Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber Priest'teyim ama okçu serisini izleyeceğiz dostlar. Sadece boş kalınca böyle işte GG'ye, Raven'a veya Harpy'ye kafamıza o dakika neresi eserse oraya farma koyuyoruz dostlarım. O yüzden Priest'teyim. Neden ara kayda girdim onu anlatayım. Sponsorumuz olan Nightpin dostlarım bayrama özel 5 adet TL'lik hediye kuponu dağıtacak dostlarım. Şöyle hızlıca Nightpin adresine geçelim. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa dostlarım, eğer hesabınız varsa hızlıca giriş yapıp kuponunuzu kullanabilirsiniz. Hesabınız yoksa şuradan kayıt oluştur bölümünden bir hesap açabilirsiniz. 7/24 canlı desteğimiz mevcut. İsterseniz Knight'ta, isterseniz Rise Online'da, nerede isterseniz. Yani sadece böyle bir 400 KC çekilişi gibi değil. 100 TL çekilişi olarak istediğiniz her oyunda, PUBG'de, Valorant'ta, LoL'de, Knight'ta, Rise'da istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir kupon hediye edecek dostlarım. Bilginiz olsun. Çekilişe katılma koşulları: kanala abone değilseniz abone olmak, bu videoya bir like atmak ve çekilişi yorumlar arasından yapacağımız için dostlarım videoya bir yorum bırakabilirsiniz. Tüm yapmanız gereken bu dostlarım. Bu jestinden dolayı da Nightpin ve Alpsky ailesine bol bol teşekkürler. Bu kuponla dostlarım isterseniz GB, isterseniz KC, gönlünüzden ne geçiyorsa, hangi oyunda ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi vaktinizi daha fazla almadan videoya geçiyoruz. Buradan Nightpin ailesine ve Alpsky ailesine de bol bol teşekkürler. Videoda görüşürüz. Bay bay. Dostlarım yaklaşık 4 saattir ben burada Uruk-hai farmına bıraktım. İşin doğrusu giriş yapmadım. Hani şöyle birazcık ne atıyor ne atmıyor diye biraz daha koyayım dedim ama dostlar valla tatmin etmiyor ya. Sizlere öyle söyleyeyim. Yani bir tane MS almışız şöyle gördüğünüz üzere. Dostlarım şöyle işte 10'a yakın bir kırdırmalığımız var. 4 tane çöpümüz, bir de bir tane Vortex attı, bir tane Glaive attı. Şunlar da yine kırdırmak. Hatta bunları da buraya koyayım. Bunları da kırdıracağız. Yani pek bir şey attığı yok dostlar ya. 5000 ok harcamışız. Tam 9900'e geldim. Yani çok böyle iç açıcı değil sizlere onu söyleyeyim. Ondan dolayı da aslında biraz level kassam mı diye düşünüyorum artık ya. Hani amacım aslında yavaş level kasmakta ama olmuyor. Yani bir şey atmıyor pek, sizlere öyle söyleyeyim. Çok fazla attığı bir şey yok. O yüzden en iyisi level'ımızı kasalım. 65 falan en azından yapalım da FT, BDV bir şeylere adam akıllı girelim yani. Pek bir şeyle giremiyoruz. Böyle dostlar artık Genia'mızı, şunu da kesin Genia'mızı durduralım. Hatta şuradan önce görüntümüzü düzeltelim. Şöyle görüntüyü kısmıştım biraz daha hızlı atak yapsın diye. Şöyle dostlar. Şunları da kestikten sonra artık buradan gidebiliriz. Hala elim alışmadı tam olarak ya. Elimi alıştırmam lazım. Yani bu falan hiçbir şey düşmedi. Bir tane MS düştü. 4 saat rahat vardır yani. Çok rahat 4 saat vardır bence.
Allah'ım o benden önce vurdu. Hala elim iki tuşuna gidiyor. <laughs> Şöyle seri seri gidelim dostlar. Level'ımızı kasalım ya. Yapacak bir şey yok maalesef. Hatta gidip önce şunları kırdıralım. Önce kırdıralım. Ondan sonra gidelim şey yapalım. Level falan kasmaya devam edelim. Ah. Şöyle dostlarım. Tüm RP'lerimizi yaptık. Birazcık da ok alalım yanımıza. Kaç okumuz vardı? 4400. Bir 5400 daha alırız. 5500 tane daha alırız. Şöyle. Tamam. 90 tane de wolf alalım. Yine üstümüzde dursun. Tamam. Böyle güzel. Şuradan inip ortada şu Blade'in bir tane bıçağını bırakayım. İlla lazım olacak. Bu çöpe atmayalım. Bir tane de olsa bir tane de çöp olmasın. Tamam. Şu anlık başka bir şey yok dostlar. Elimizdeki, avucumuzdaki her şey bu. Ha şunları çöpe atacaktım. Bunları da çöpe atayım. 100k bile yapmadı ya, baksanıza. Okey. Şimdi yavaş yavaş görev yapmaya başlayalım dostlar. Yapacak bir şey yok. Ufaktan bir görev yapalım. Dostlarım şöyle bismillah dedik. Kırdırmaya başladık. Güzel bir şeyler atması dileğiyle artık. En azından refinat falan atarsa bir zararımız çıkar. Şu an hiç yani full zarar. Hiçbir şey yok. Sadece zarar. Niye bu kadar kötü geçiyor anlamadım ya. Önceden bu kadar kötü değildi. Bu BES MS güzel atıyordu yani. Hiç atmıyor. Hiç atmıyor. Yok dostlar. Maalesef hiçbir şey gelmedi. Baştan sona çöp. Şunlar kalsın. Şu kalsın. Şunu buraya atalım. Orada kalsın. Tamam. Böyle dursun. Bir şey yok. Sadece şu işimize yarayacak. Şunu atarız. Bunu atarız. Bunların hepsini satacağız. İkisi de artı 3 dostlar. 3 tane de elimde var. Bir 8 tane alayım herhalde. İş görür diye düşünüyorum. Tamam. Böyle aldık. Artı 7 şart. Artı 7 olmazsa kötü. Aa yandı bile Vortex. Keşke Vortex geçseydi ya. O da yandı. No. Gerçekten çok kötü. Yani hiçbir şey yapamıyoruz. Farm komple çöp yani. Aldığınız 3-5 item oluyor. O da yanıyor zaten. Hiç değmiyor öyle söyleyeyim. Dostlarım bunları da bitirdik artık. Tamam. Ne vardı? Megatron. Town atıp gitsem daha hızlı giderim değil mi? Aynen. Town atayım dostlar. Hızlıdan gideyim. Şurada şu görevi verdik. Balon görevini. Burada işimiz kalmadı.
Dostlarım bu görev de bitti. Hızlıca Town'a atayım ya. Town'dan gideyim. Üşendim oraya yürümeye şimdi. Şuradan Bellugo'ya gidelim. Bunları da verelim. Muhtemelen level'ımızı alacağız zaten. Şöyle verdik. Şöyle şunu da verdik. Yüzük bir işimize yaramaz. Yüzüğü salladık. Şunu da şuraya atalım. Tamam, gayet güzel. Oğlum bunları da bitirdik. Bir trole bakacağım yani sırf görev yapmak için değil de acaba kesebiliyor mu kesemiyor mu, gücümüz yetiyor mu o kadar, onu merak ettim. Bir hızlıca trole bakıp ondan sonra base'imi atacağım dostlar. Dostlarım chat görevini aldım ama vallahi chat'e üşeniyorum ya. Hepsi bitince chat'i yaparım olmazsa. Bir Raon kampa gideyim. Raon kampta neler varmış bir onlara bakalım. Burada bir Kango mu kalmıştı? Ha, epey bir açılmış. Tamam, bunu alalım. Mana potumuz hala var. Şu an ihtiyaç yok. Mana potu ihtiyacımız olduğunda alalım. DTK'yı alalım. Şerif'i de alalım. Pendant'ı da alamadık. Pendant'ı da aldık. Şurada şey görevi vardı. Yine chat görevi. O da şimdilik dursun. Garunga'yı bitirdik dostlar. Garuna. Garuna bitti. Oğlum Şerif'i de bitirdik. Town'umuzu attık. DTK'ya hızlıca şöyle hadi verip geçelim. Burada varmış. Bunu bir verelim. Yani hadi verdim. Tamam. Şuradan Linate'ye dostlar. Şu görevi de şuradan vereyim. Çok güzel. Dostlarım DTK da bitti. Şöyle hızlıca bir Lamia tarafına bakayım. Boş mu dolu mu? Oradan da şeye geçeyim. Dervişlere bakayım bana yardım edecek var mı? Dostlarım Konga'yı da bitirdik lan. Bu arada fark ettim. FT'yi MT'yi kaçırmışız. Ben FT'ye girecektim ya. Şöyle dostlar gidelim. Mana potlarımızı alalım üstümüze. Şöyle aldık. Tamam, gayet güzel. Şöyle hızlıdan bir Eslant'a geçelim dostlar. Ayak basalım Eslant'a. Bismillah dedik. Eslant'a girdik. Haydi bakalım. Şimdi ilk ne görevi varmış? Dragon. Oo, o 45 milyon ne? Harpiri. Bunlar alver görevleri ya dostlar. Rahat rahat hemen alır veririz bunları. Troll. Bunların hepsi muhtemelen vardır bende. Dom Knight. Vay be. DTC. Bunu da keseriz. Kolay. Harpiri'yi de keseriz illa. Apost'u kesemeyiz.
Trollü şu an kesemiyoruz. Şöyle şunu al ver yaptım. Bunu da al ver yaptım. Şunu da al ver yaptım. Bir level aldık. Bunu da verdik. Çok güzel. Yeni görev açıldı. Okey. Tamam. Dostlarım DTC'yi bitirdik. Gerisini bakalım nasıl yapacağız. Dostlarım bunu da verdik. Abi 99 olmasın be. 99 olmasın, bana para edecek bir görev lazım. Birine şurada bir ek olmam lazım ya. Kime ek olayım? Biz kendimiz bir şey yapamayız şu an. Trollü de yapamayız ki. Troll 20 tane yapabilir miyim? Dostlarım vallahi bu arkadaş yardım edecek. Bunu seri seri keseriz herhalde ya. Dostlarım level'ımızı aldık. Şöyle troll görevini de bitirdik. Çocuklar yapıyorsa ikinciyi de alayım dursun. Her türlü yapacağız nasıl olsa. Şöyle tamam. Hızlıca trolle bir daha gideyim. Şurada reperimi yapayım. Bir daha gideyim. Oğlum troll 20 tane yaptık. 20'si kaldı arkadaşlar, gitti. Şuradan şu görev açılmış. Onu da verdim. Başka bakıyorum açılan bir şey var mı öyle yeni? Başka şu an yapabileceğim bir şey yok en azından. Gargoyle var. Tamam. Barbarian var. Chat görevi. İyiymiş. Şu an chat görevi yine kalsın dostlar. En son yaparız. Yoruldum ya. Bence bugünlük yeter mi? 65 yapsa mıydık? İyi gibi sanki bugünlük ya. Bugünlük iyi gibi ya. Birazdan DC flash'ımızda basarız. Çok yordu. Tekim dostlar. Gerçekten yoruyor. Level da biraz düşük ya. Yoruyor biraz. Şöyle Uruk Blade'e geldim dostlar. Şöyle bir geniye açacağım. Eğer kesebilecek durumdaysak süper olur. Şöyle bir önce kontrol edeyim ayarlarını falan. Bir eksik olmasın. Böyle güzel gibi. Tamam. Şöyle bir açtım dostlar. Bakalım kaç atıyoruz? 2-3. 2-3 civarı ama birazcık can potumuz gider sanki be. Çabuk yetişiyorlar. Güzel. Güzel güzel. Bence iyi bu da. Ha 100 mana eksik harcamış, 30 mana ha fazla harcamış. Önemli olan daha hızlı dönmek, daha rahat dönmek, ölmemek. Tamam.
Şöyle bir daha bakayım dostlar. Şöyle açat koydum dostlarım. Şöyle 35 yapayım. Çok can gitmesin, ne olur ne olmaz. Mana durumumuz bence iyi. Sıkıntı yok. Güzel. Böyle dursun dostlarım. Yine 480'lik pot atıyor dostlar. Şunlar zaten her türlü okey bizim için. İnşallah bir şey atar dostlar. Şu an saati size göstereyim. Saat Türkiye saatiyle 11.30. Yani oyunun saatiyle 10.30. Oyunun saatiyle biz aklımızda kalsın. Oyunun saatiyle 10.30 dostlar. Kestiğimiz mobu da şöyle göstereyim. 25.500 mob kesmişiz. Üstünü sayacağız artık. Burada ortalama yine 4 saat kalacağız. Bu videonun farmı da Uruk Blade olsun. Lamia bulamadım dostlar. Lamia her yeri dolu. Ben de çekmeyi çok istiyorum. Emin olun. Her yeri dolu. Bulacağım ama onu da size bulacağım. Şimdilik burada bir takılalım dostlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları da beğeniyorsanız dostlar like atmayı unutmayın. Gerçekten bu sıralar abonelikler, like'lar bizim için çok önemli. Bilginiz olsun. Hepinize keyifli seyirler. İnşallah bayılmazsak dostlar, çar yatmazsa 4 saat boyunca buradayız. Bilginiz olsun. Herkese selamlar dostlar. Şöyle geldim. Tam olarak 1 saat olmuş dostlar. Şöyle göstereyim. Tam 1 saat olmuş. Kaç tane mob kesmişiz bir merak ettim. 500'den fazla, 500 civarı mob kesmişiz dostlar. Bilginiz olsun. Bir tane MS, bir tane de kırdırmalık geldi dostlar. Başka hiçbir şey gelmedi ya bu saate kadar. Çok enteresan ya. Benim şansıma mı gelmiyor anlamadım. Hiçbir şey gelmiyor ya. Çok enteresan. Bizim DC Flash mı? Acaba bozuk ya? Vallahi çözemedim dostlar. Hiçbir şey gelmiyor. Yani bir saatte güzel şeyler atması lazımdı buranın. Hiçbir şey atmamış. Yine Allah'tan coin alıyoruz yani. Coin'i de almasak biteceğiz. Deli gibi de mana harcıyoruz. Neredeyse 200, 250 civarı harcadık yani mana. Bir defa XP yattım dostlar. Nasıl yattı onu da anlamadım. Enteresan. Biraz daha bekleyelim şöyle. Bakalım eğer Uruk ailesinden bir şey çıkaramazsak okçuyla farm atamayız. Çok sıkıntı. Yani AFK farmı hiçbir yerde yapamayız başka. Çok büyük problem bu. Bir bakalım ne olacak dostlar. Biraz daha takılalım. İleriki süreçte yine görüşürüz diyelim. Kalsın böyle. Artık görüşeceğiz. Bay bay. Herkese selamlar dostlarım. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Dostlar şöyle de göstereyim. Tam olarak ikinci saatin sonuna geldik. Bilginiz olsun. Slotun tüm mana potunu bitirdim işin doğrusu. Şu görevden gelenlere geçtim dostlarım. Bu saatte dostlarım bir MS 2 buz aldık. Bu saat çok karlı geçti. Çok güzel geçti. Yani böyle olsa çok iyi de işte her saat böyle olmuyor maalesef. İşin doğrusu birazcık da uykum geldi dostlar. Şöyle diyorum çantamı bir düzelteyim.
Bir uyumaya falan mı gitsem, ne yapsam diye düşünüyorum artık. Zaten 2 saatimiz kaldı. 4 saat yapacaktık. Olmazsa size hafta sonu böyle uzun yaparım. 10-12 saat yaparım ama hani bugünlük böyle 4 saatlerle idare edelim. Ya şu geniye işi bozuyor. Neyse dostlar, şimdi bir ton atayım. Üstüm başımı düzelteyim. Muhtemelen 3. saatte ayakta olurum ama 4. saate yetişmem. Artık geniye bırakırım. Hesabımızı yaparız. Kaç geniye var, kaç saat var. Ona göre bir şeyler yaparız dostlar. Bilginiz olsun. Şöyle hızlıdan tonumu atayım mı? Galiba hızlıdan tonumu atsam iyi olabilir. Dostlar biraz level olarak düşük geldim. Hani buraya 68 ile 70 arası. Hani 70 en güzeli de 68-70 arası gelseniz bu kadar masrafınız olmaz da benim çok can potu masrafım, mana masrafım çok fazla oluyor. Çünkü birazcık level olarak düşük geldim. O tabii 5 level düşük geldim. Böyle bitti dostlar şimdilik. Bir tohum atalım, üstümüzü başımızı düzeltelim, RP'lerimizi yapalım, okumuzu falan yedekleyelim, gelelim. Çöpleri satmayacağım. En son satarız dostlar. Hesabımızı kitabımızı biliriz. Slota ilk geldiğimde 3M param varmış. Ona baktım bu arada. Şöyle kaç tane var okumuz burada? 3000 tane koyabiliriz buradan. 3500 tane koy. Tamam, Wolf'ümüz idare edecek şekilde var. Biraz daha üstümüze alırız. Hatta şu Wolf'ü de buraya koyayım. Şöyle dostlar. Yine elim şeye gidiyor. Hadi 200 tane Wolf alalım. Muhtemelen yeter. Bir 6000 tane de ok alalım. Yeter mi böyle? Yeter ya. Hadi bir 50 tane daha alayım ya. Wolf kalsın üstünde, bir şey olmaz. Kullanıyoruz nasıl olsa. Alamadım. Şöyle bir 50 tane de Wolf yine fazla dursun. Tamam. Çanta durumumuz ne? 2400. Şunu şuraya koydum. Şunlar benim STR. Onlar kalsın. Şunu şöyle bırakabiliyoruz mu? Bıraktık. Bunu da şöyle şuradan atalım. Heh. Tamam. Şunlar kırdırmalıklar dostlar. Bunlara da okeyiz. Şu satılacaklarımız. Bunlar da yine kalsın. Satacağız. Şu burada kalsın. Üstündeki fazlalıklardan şimdilik bir kurtulayım. Çanta hemen dolmasın. 482 mana potum yok değil mi benim fazla? Dostlar şöyle 1000 tane alabilir miyiz üstümüze? Almaz değil mi? 500 alırsın. 2850 yaptı. Tamam, aklımızda olsun. Şu mana potunu buraya koyacağım. 2850. 2850 ortalama 3M gibi diyebiliriz. Tamam, biraz 3M'i geçti de slotun bir 500 kalsına çökmüş olabilirim. Bunu da buraya koydum dostlar. O da tamam. Haricinde başka bir şey var mı diye kontrol edeyim. Başka bir şey galiba yok. Şöyle Wolf'ümü bastım dostlar. Şöyle hafif bir geri geleyim de yanaşma menzili biraz uzak olsun. Şöyle iyi sanki. Şöyle iyi. Açtım. Dostlar DC flash'ımız bitmez herhalde kolay kolay. Şöyle göstereyim. Bir CS koydum. Bir tane de Artshot koydum dostlarım. Hele hadi biraz daha yükselteyim. Çok da düşük olmasın. 30 olsun.
Bunu da şimdi düşüreyim, yükselteyim mi kalsın böyle. Dostlarım şimdi şöyle bıraktım. Yine saati de göstereyim. Yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam 2 saat olmuş. Hatta kestiğim mobu da yine size göstereyim 2 saatte. Şöyle dostlarım 26.500 olmuş. Tam 1000 mob falan kesmişiz. Ortalama 2 saatte demek ki 1000 mob kesiyoruz. Güzel oldu. Böyle bırakacağım dostlarım. İnşallah bir aksilik olmaz. Bir saat daha muhtemelen ayakta kalırım. Hani sahur mahur derken böyle bir çantayı yine boşaltırım. %90. Haricinde uyuyabilirsem uyuyacağım dostlarım. Sabah iş var, gitmem lazım maalesef. O yüzden uyursam şöyle göstereyim. 3 paket geniye burada var. Ortalama 75 dakikalık da burada var dostlarım. 2 saatin üzerine burada ne kullanırsak ne yaparsak hepsini hesap ederiz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın dostlar. Selamlar dostlarım. Şöyle saati öncelikle göstereyim. Saat oyunun saatle 1.30 oldu. Yani 3 saatimiz net olarak doldu dostlarım. Şöyle çantamı göstereyim. 3. saatte ne aldık dostlar? Bir tane MS aldık. Ben şu yana attım dostlarım hızlıca. Bir tane BES aldık dostlarım. Bir tane de ezik BES aldık. Şu atak scroll'la defans scroll'ları da kullanmaya başladım dostlar. Çantamda yer açılsın. MS'ye gelirse koyacak yerim kalmadı. Çantada da dursun istemiyorum. Bir tane iki tane neyse şuraya yavaş yavaş koyayım istiyorum dostlarım. Haricinde böyle çok değerli bir şey atmadı. Bilginiz olsun. Yalnız sağlam pot yakıyoruz dostlar. Yani level'ımızın düşük olmasının dezavantajı diyelim. Çok sağlam pot yakıyoruz dostlarım. Şöyle şunların hepsini şuraya attım. Şu ezik besi de buraya şimdilik koyayım. Bu da burada kalsın. Şuradan tekrar başlatalım. Şu an güzel gidiyor dostlar. Fena değil. Yani memnun muyum? Fena değil. Öyle söyleyeyim. 4. saatte uyumazsam yine geleceğim. Ara kayda gireceğim. Uyursam artık böyle kalacak dostlar. Nerede yatarsa diye bekleyecek. Şöyle 3 saatin sizlerle hesabını yaparsak dostlar ortalama saatte bir 650 600-650 arası bir coin atıyor dostlarım. Yani 3 saatte 2M'e yakın bir coin atmış. Biz buradan bir 400-500K hani pot parası verdik. Fazladan verdik öyle söyleyeyim. Burası normalde 2M'in üstündeydi. Şurasını 2M diyebiliriz. 3 saat içerisinde bunu konuşuyorum. 2M dostlarım. 2 tane busumuz var. Bunlar da ortalama 5M düz hesap olması için 5M diyelim. 7M yapar. 1M de şunu desek 8M yapar dostlarım. Haricinde kırdırmalıklar var. Bir de slottan aldığımız 4 tane MS, aynen 4 tane MS slottan aldık dostlar. Bilginiz olsun. 4 tane de MS'miz var. Haricinde şöyle 2 tane kırdırmalık almışım son bir saatte geldiğimden beri. 2 tane çöp almışım. Bunlar çok önemli değil. Kırdırmalıklar veya MS'ler bildiğiniz üzere şans. Ama net olarak dostlarım bir 8M 9M gibi bir para almışız. Bilginiz olsun.
Yani 8M 3 saatte aldığımız net bir para var. Kötü mü? Değil. Benim açımdan kötü. Ben mana ile can potu biraz fazla harcıyorum. Level'ımın düşük olmasıyla alakalı. Ben çok düşük level'da geldim. Dediğim gibi geldiğime de aslında pişman oldum. Bu level'da gelmemek lazım. Çok düşük level'da geldim. Şu an bu level'da en güzel Lamia Farm 62'de falan Lamia Farm'ı yapılırdı. Veya şu an Uruk-hai Farm'ı yapmak daha mantıklı ama ben bu bölüm bizim için boş geçmesin. Yani farklı bir farm videosu olsun diye böyle bir şey yaptım. Bilginiz olsun sizin de. Güzel yani dostlar, memnunum. Kötü değil. Şu anlık iyi ama dediğim gibi 70 level'da gelirseniz böyle çok çok rahat burada oturursunuz. Sağlam MS atıyor ama şu an MS işime çok yaramıyor. Ortalama bir 73-74 level olacağım derken bir MS daha attı misalen. 73-74 level olacağım ki dostlar bir şeye yarasın. Şu an girsen de çok fazla bir kazanç elde edemem diye düşünüyorum. Ben şu defi de dostlarım artık buraya koyacağım. Çünkü bunu bankaya atamıyorum. Bir yere atamıyorum. Üstünde kalıyor. En azından kullansın, aradan çıksın. Yani kullanabileceğiniz en iyi yerlerden birisi bence şu an. Bilginiz olsun. Benim yaptığım masrafları saymazsanız dediğim gibi 8M aldık. 3 tane geniye harcadık dostlarım. Ortalama 3M diyebiliriz geniye'ye. Geniye Hammer'da dostlarım yani ortalama 40-45 dakikada bir tane harcıyor. Ortalama 4 tane harcadığınızı düşünürseniz ortalama hani 1.5M diyebiliriz misalen. 1.5M oradan da düşersek 4.5M, 4-4.5M bir masrafımız var. Ortalama demek ki bir 3-4M arasında bir kazancımız var. Saatte 1M bir kar bırakıyor. 1-1.5M bir kar bırakıyor. Bilginiz olsun. Herkese selamlar dostlarım. 4. saatinde artık sonuna geldik. Hatta bir 6-7 dakikamız var ama artık yatacağım dostlarım. Çok yoruldum, uykum var. Sizlere öyle söyleyeyim. Şöyle saati de göstereyim. Dostlar şuradan da kestiğimiz mobu gösterelim. Tam olarak 2000 mob kesmişiz. Bilginiz olsun. 4 saatte 2 tane 2000 mob kesmişiz dostlar. Şimdi şöyle tekrardan açayım dostlarım. Zaten konuşurken bir MS gelmişti. Onu gördünüz. Yanına bir tane kırdırmalık aldık. Bu saat boş geçti. Hiçbir şey atmadı diyebiliriz. Şöyle kırdırmalarımızı şuraya koyalım. Üstümüzdekiler zaten buydu. Yine göstermiş olayım eğer görmek isteyen arkadaşlar varsa. Şimdi artık böyle bırakıp uyuyacağım dostlarım. Yani üstüm sabaha kadar ne dolar ne dolmaz hiçbir fikrim yok. Ama benim uykum geldi, sizlere öyle söyleyeyim. 4 saatte 2 bu saatte, o 2 bu da 20 dakika aralıklarla attı yine. Yani çok dengesiz işte, mesela 2 saattir hiçbir şey almadık diyebiliriz neredeyse. Bir önceki saatte yine 2 tane bir bes bir de ezik bes almıştık. İlk saatte bu son saatte hiçbir şey almadık. Aradaki 2 saatten aldıysak aldık. Bilginiz olsun. Artık yapacak bir şey yok dostlarım. Şunları şöyle aktarayım. Şuradan da bir 30 tane bir mana potu alayım. Üstümde kalsın. Yani muhtemelen mana potum bitmeden dostlarım bir şekilde ölürüm. Çantam dolmaz inşallah. Öyle düşünüyorum. Şunu Genia'ya koydum harcasın diye. Hani şeyde yer yok dostlarım.
Çantada artık yer kalmadı saklayabileceğim. 7, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane yerim olmuş olacak. Şu besi bile bir atayım mı atmayayım mı diye düşündüm yani sizlere öyle söyleyeyim ama şimdi 900k olur da çanta dolarsa en azından bu su besi alsın yani çöp olmasın diye orada bıraktım. Şimdilik videoyu burada kapatacağım dostlarım. Yarın bu videonun devamını çekeriz. Bir şeyler yaparız ya da artık orasını bilmiyorum videonun uzunluğu ne kadar olur. Bugünlük bu farmı burada bitireceğim. Belki bu bölümü bile burada bitirebilirim. Tam emin değilim. Videonun uzunluk süresine bakmam lazım. Çünkü ortalama 20 ile 30 dakika sizin güzel izleyebileceğiniz düzeyde oluyor. Yani şikayet etmediğiniz ve güzel izlediğiniz düzeyde oluyor. Üstü sizi sıkıyor, altı çok çabuk bitiyor. Ortalama dediğim gibi 20-25 dakika sürüyorsa benim için okeydir video. Eğer o kadar sürüyorsa yeni bir bölüm açacağım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz farm slotları varsa dostlarım yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim aklımda şu an Hornet var, Lamia var, Uruk-hai ve Blade'de de güzel uzun süreli birer videolar var. Onları söylemiş olayım. Artık ondan sonra muhtemelen artık level'ımızı yani Lamia'yı özellikle çektikten sonra level'ımı 70'e taşıyacağım. Çünkü Lamia 68'e kadar boost atıyor. 67 mi 68'den sonra atmıyor dostlar. O yüzden biraz onu bekletiyorum. Ondan sonra level'ımı tekrardan 70'e taşıyacağım. Artık etkinliklere de girmemiz lazım. FT, BDV, JR hiçbirine girmiyoruz. Yavaş yavaş girmemiz lazım. JR'ye giremeyeceğiz ama en azından BDV, FT'ye girip kıtlamamız lazım. Sizlere öyle söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Daha fazla vaktinizi almayayım. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Bay bay.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves.